Selamünaleyküm hanımlar. Elisimanyaa YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videomu izlemeden önce abone ol kısmından kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün sizlere iğneden tığa çevrilmiş çok zarif bir modelin yapılışını anlatacağım inşallah. Modelimiz çok beğenilen bir model hanımlar. Bakın bu şekilde. Yani iğneyle yapamıyorum diyenler bunu tığıyla çok rahat bir şekilde yapabilirler hanımlar. Yazmamda kullanmış olduğum renk Reyyan marka koyu pudra. İp numaram da Altın Başak 693 numara hanımlar. Yazmamla birebir uyumlu iptir. Ben yazmamda biraz net dursun diye mavi boncuk tercih ettim. Sizler dilerseniz yazmanın kendi renginden veyahut da beyaz boncukla ya da dilerseniz başka bir renklerle de kombin yapabilirsiniz. Gelin hep beraber yapılışına başlayalım hanımlar. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra bu şekilde orta boy bir örümcek yapıyoruz hanımlar. Daha sonra 2, 4, 6 tane boncuk aktarıyoruz. Boncuğumuzu bu şekilde sabitliyoruz. Bir zincir çekiyorum. Bir tane daha boncuk aktarıyorum. Boncuğumu sabitliyorum. Bir zincir daha çekiyorum hanımlar. Boncuğumu bu altı boncuğumun ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra örümceğimin dibindeki boncuktan arasından giriyorum hanımlar. Bu şekilde bir çiçek oluşturuyorum hanımlar. Daha sonra yine orta boy bir örümcek yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane boşluk bırakıyorum. 5. boşluğumun arasından, tığ battımın arasından giriyorum. Bakın. Örümceğimizi yapmadan önce ipimizi bakın bu şekilde böyle gerdirelim hanımlar, örümceklerimiz daha düzgün dursun. Orta boyu bir örümcek yapıyoruz. Bu şekilde. Daha sonra 6 tane boncuk aktarıyorum. 6 boncuğumu aktardıktan sonra bir zincir çekiyorum. Daha sonra bir tane daha boncuk aktarıyorum. Boncuğumu bu şekilde sabitliyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bakın bu boncuğumu bu 6 boncuğumun ortasına yerleştiriyorum hanımlar. Daha sonra bu örümceğimin dibindeki boncuğun bir tane boncuk bırakıyorum. Tam ortasından giriş yapıyorum hanımlar.
Bakın bu şekilde çiçeğimiz oluştu. Daha sonra orta boy bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battının içerisinden giriyoruz. Bakın bu şekilde modelimiz oluşuyor hanımlar. Bir tane orta boy örümcek yapıyorum. Bakın. Daha sonra 6 tane boncuk aktarıyorum hanımlar. Boncuğumu aktardıktan sonra bir zincir çekiyorum. Bir tane daha boncuk aktarıyorum. Boncuğumu sabitliyorum. Bir zincir daha çekiyorum. Bu boncuğumu bu 6 boncuğumun ortasına yerleştiriyorum. Daha sonra bu örümceğimin dibindeki boncuğumun arasından giriş yapıyorum hanımlar. Bakın. Daha sonra yine orta boy bir örümcek yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. tığ battının içerisinden giriyoruz hanımlar. Modelimizin yapılışı bu şekilde devam ediyor. Normal ütü sıcaklığının ayarında bunun ütüsünü yapabilirsiniz. Başta söylemeyi unutmuşum. Yazmamın alt tığlamasını 2 zincirle yaptım ben. 3 zincirle yaparsanız seyrek oluyor hanımlar. Zaten örümcek yaptığınız için mesafesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben 4 boşluk bırakıp 5.ye battım ama siz 3 boşluk bırakıp 4.'yi de atlayabilirsiniz. Yani modelimiz gerçekten çok güzel, zarif bir model. Böyle ağır model sevmeyenler, başında böyle hafif model olsun diyenler, hem gösterişli hem de hafif bir model hanımlar. Modelimizin yapılışı bu şekilde ilerliyor. Ütüsünü normal bir ütü ayarında yapabilirsiniz. Herhangi bir bez kullanmadan yapabilirsiniz. Çünkü boncuklarımız kum boncuk olduğu için herhangi bir deforme falan oluşmuyor. Bugünkü modelimiz bu şekilde. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki modelde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun hanımlar.